Olsun. Allah rahmet eylesin komşu. Mekanları cennet olsun.
Komşum başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Allah bir daha göstermesin.
Nurlar içinde yatsın.
Ablacığım gel hadi biz bu tarafa geçelim mi?
Gördüm Nurten. Boşuna saklamaya çalışma.
İyisin ama değil mi?
İyiyim. Bundan sonra hiçbir şey canımı yakamaz benim.
Her yer tutuldu mu? Evet savcı bey.
Ben bu adamı biraz tanıyorsam buraya mutlaka gelecektir. Kuş olup kanat da taksa kaçmasına izin vermeyeceksiniz.
Her şey istediğin gibi abi.
Yasin. Her şey için sağ ol kardeşim. Bizimkiler sana emanet.
Abi emin misin? Girdiğim bu yolun dönüşü yok.
Hadi eyvallah Yasin.
Anne, abim geldi.
Başka ne yapabilir ki? Tabii annesine karşı son vazifesini yapacak.
Geldi işte. Görevinizi yapın. Yakalayın hadi. Ne duruyorsunuz hadi.
Başın sağ olsun.
Hadi.
Sağ olsun.
Abi, polisler geliyor.
Buyursunlar gelsinler.
Mahir Kara, tutuklusun. İvedilikle bizimle geleceksin.
Definden sonra.
Tutuklayın şu kanun kaçağını.
Beni zor duruma düşürme. Düş önüme.
Annemi mezara ben indireceğim. Kaçacak değilim. Bekle biraz tutuklarsın.
Dur. Görevimi yapmak zorundayım.
Sizin ananız babanız yok mu kardeşim? Bu ne insafsızlık?
Orhan.
Nereye kaçacak abim? Zebella gibi üstümüzdesiniz zaten.
Doğru söylüyor. Kaçacak değil ya. Burada.
Sizin de başınıza
Memur bey, bu yaptığınız mümine yakışmaz. Ayıptır, yazıktır. Bırakın beyefendi annesiyle vedalaşsın. Su değil ya bu kadarcık bitecek. Sonra gereğini yaparsınız.
İyi. Bekliyoruz.
Neden takmadın kelepçeyi?
Savcı bey, bunun vebalini ben üstlenemem. İstiyorsan buyur. Sen kelepçele.
Kaçarsa elimden çekeceğin var.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener-Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Küllün amene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nüferruku beyne ahadin min rusulihi. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Sadakallahul azim.
Annem.
Geç mi gidiyorum? Erken yitirdiğim anne. Bir gün nasılsa buluşacağız anne.
Fatiha.
Buyurun, görevinizi yapın.
Başın sağ olsun.
Eyvallah.
Benim abim adam mı öldürdü? Ha? Birinin canını mı yaktı?
Mahir abi arkandayız, merak etme.
Götürmeyin Mahir'i, bırakın.
Mahir Kara suçluysa biz de haydutuz.
Mahir bu düzen böyle gitmez kardeşim. Gün gelecek devran dönecek.
Bırakmayız
Arkandayız Mahir.
Bırakın!
Oğlum, babanı elimden aldılar. Seni de mi alacaklar yoksa Mahir?
Abi, bunların hiçbirini yanlarına bırakmayacağım.
Orhan, annemler sana emanet.
Başın sağ olsun. Mekanları cennet olsun.
Feride. Ağla arkadaşım. Yoksa başka türlü içinden atamazsın bu acıyı. Ah be felek. Ne kadar zalimmişsin.
Harekatı alnınızın hakkıyla tamamladınız. Kimsenin adaletten kaçamayacağını cümle aleme gösterdiniz. Tebrik ediyorum.
Görevimiz Sayın Savcım.
İyi günler Ayten Hanım.
Hayatımda ilk kez, ilk kez bir zanlının masum çıkmasını istiyorum Bahar. İlk kez yanılmış olmak istiyorum. Yarın bir mucize bekliyorum Bahar. Belki de Melih haklı. Belki de aklımı karıştıran tek şey Mahir'i affetmek istemem. Aşkla vicdan bu kadar birbirine karışır mı Bahar?
Feride, sence Mahir'in babası masum olabilir mi?
Nazif Kara'nın Süleyman abiyi öldürdüğüne dair birçok kanıt var. Ama Mahir'in iddia ettiği gibi masum olduğuna dair tek bir iz yok. Belki bir gün gelecek, kalbim Mahir'i affedecek. Ama babasının kalemi kırıldığında Mahir beni asla affetmeyecek.